Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte toki ön ödeme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte banka şubelerinden birine belirlenen süre içerisinde ön katılım bedeli yatırılması gerekir. Ön ödeme dediğimiz aslında ödemelerin ön başta yapılacağı, özellikle de ön katılım bedelleri bir şeye katılmadan önce, yani toki ödemesi yapmadan önce ön katılım bedeli olarak da söylenmektedir. Banka şubelerin herhangi birisine ön ödemeyi yapabilirsiniz. Ön ödeme yapmak istiyorsanız şunu söyleyelim sizlere. Farklı bankalar bulunmakta. Devlet bankaları, bunlardan birine ön katılım bedelini ödeyebilirsiniz. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte toki ön ödeme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.